İyi ki indin aşağı. Nesrin çok mutlu oldu.
Seni yalnız bırakmayayım dedim.
Teşekkür ederim.
Bir de Rıza kaptanımız oldu.
Çok iyi bir adam değil mi?
O ağzını öpeyim Adnan Bey.
Yap bakayım.
Ben onun gibi konuşamıyorum.
<laughs>
Bırakın lütfen Adnan Bey.
Yapma.
Çok tatlısın.
Biliyorum. Adnan lütfen. Çok yorgunum hayatım.
Affedersin.
Uykum var, lütfen darılma.
Ne münasebet. İyi geceler.
İyi geceler.
Aa Matmazel. Şş, yavaş. Ay harika, erken gelmişsiniz.
Pek de erken değil hanımefendi. Şimdi seni kaldırmaya geliyordum. <laughs>
Erken kalktım ama anca hazırlandım.
Çok güzel görünüyorsun.
Günaydın.
Günaydın taklım.
Bu ne güzellik.
Teşekkür ederim. Matmazel'i karşımda görünce öldüm sevinçten.
Duyduk.
Hayatımızda hiçbir şey değişmeyecek demiştim.
Ben de o yüzden taşınmanıza izin verdim zaten.
Bihter kalkmadı mı daha?
Kalkar şimdi.
Efendim.
Günaydın.
Günaydın. Neredesin?
Yeni kalktım, odadayım.
Özledim seni.
Ben de. Nasıl geçti geceniz?
İyiydi.
Evde misin bugün?
Sen?
Evdeyim.
O zaman ben de evdeyim.
Matmazel gelmiş.
Öyle mi?
Salondalar. Birazdan karşı karşıya geleceğiz. Üf, daralıyorum.
Bir şey görmedi. Boşuna sıkılıyorsun.
Nasıl bu kadar vurdum duymaz olabiliyorsun?
Tamam, için rahat etsin. Ben bir şekilde konuşturacağım onu, merak etme. Çaktırmadan ağzını arayacağım.
Tamam, dikkat et lütfen. Tamam Peyker'cim, görüşürüz.
Öptüm canım. Günaydın.
Uyuyorsun zannettim, kapıyı çalmadım, kusura bakma.
Peyker'le konuşuyordum. Selam söyledi. Hemen gitmiyorsun değil mi? Birlikte bir kahve içeriz.
Olur.
Ah.
İyi geceler. <laughs> İyi tamam, şımarma. <laughs> Oldu. Hadi kapat. <laughs> Sen kapat. <laughs> Hayır sen.
Aman kapat işte.
Bu sefer kesin kapatıyorum. Hadi iyi geceler. Bu adamdan çekeceğim var benim.
Hadi hadi hiç numara yapma. Ona bakarken ağzı fiyonk oluyor böyle.
<laughs> Akşam uyuyamaz da sevinçten.
Öyle diyor zaten. Yarın memleketi arayıp tek tek bütün akrabalara haber verecekmiş.
Bekleyemez yarını Nesrin. Şimdi başlar aramaya, ben sana söyleyeyim.
Yazık.
Nereden çıktı şimdi o?
Rıza Kaptan bu eve balık getirmeseydi Nesrin'in kimseyi bulacağı yoktu.
Yok canım.
E öyle. Kapıdan dışarı çıktığın yok ki. Nereden nereye? İyi buldun yine.
Sen de bulursun inşallah.
Rıza'nın bir müçosu var istersen. Ama o iyi huylu birini arıyor. <laughs>
Bir aileye bu kadar balık kokusu yeter. İyi akşamlar.
Ya nasıl sinir bozuyor ya geri zekalı.
Aman bırak, deliyle deli olunur mu?
Ya kıskançlıktan ölüyor bırak. Konuşsun da akıtsın zehrini.
Efendim?
Bütün gece niye görünmedin ortalıkta çok merak ettim.
Odamdaydım.
Kitap mı okuyorsun? Ne bakayım?
Katya lütfen çıkar mısın?
Bugünlerde çok öfkelisin.
Hadi lütfen çık.
İyi geceler.
Gelinliğin kumaşını ben Almanya'dan getiririm.
Aman ya istemem.
Ya getiririm tabii. Orada kim bilir neler vardır.
Yarın kaçta gideceksiniz vizeye?
on bire randevu almış babam. Ama dayanamaz sekizde düşer yola.
Aa, hadi o zaman yatın bir an önce. Siz de yoksunuz, yarın bize çok iş var. Tekrar hayırlı uğurlu olsun yavrum. Allah tamamını erdirsin yavrum.
Sağ ol Şahiste ablam.
İyi geceler yavrum.
İyi geceler. Artık darısı benim başıma.
Arsız.